Rasim Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İsterseniz bu tartışmalara Akşener'in açıklamasıyla başlayalım. Ben Cumhurbaşkanı adayı değilim, Başbakanlığa adayım şeklinde kullanmıştı ifadeleri. Nasıl yorumlamak gerekir son günlerdeki tartışmaları da baz alarak?
Rasim Bey, ben bu tür açıklamaları halihazırda çok erken buluyorum. Yani seçime 22 ay var, 2 sene var. Millet İttifakı ve etrafında toplananlar, bu ittifakın dışında olup Millet İttifakı'na dahil olmak isteyen veya desteklemek isteyenler zaman geçtikçe, siyasetin gündemi derinleştikçe, yeni konular ortaya çıktıkça bu Erdoğan karşıtlığı temelindeki ittifakı bir arada tutmakta zorlanıyorlar. O yüzden de sık sık hatırlayacaksınız, geçen sene, önceki sene yatıp kalkıp erken seçimden bahsediliyordu. Erken seçim iddiaları tutmadı. Bugün itibariyle erken seçim olmayacağı, seçimlerin zamanında yapılacağı anlaşılınca şimdi bu beraberliği bir arada tutabilmek için Cumhurbaşkanlığı seçimini hatırlatan bir pozisyon takınıyorlar. Fakat bu pozisyonda da şöyle bir zorluk var. Cumhur İttifakı'nın karşı cephenin adayı belli. Yani geçen seçimden itibaren belli. Erdoğan olduğunu hani tartışmasız bir şekilde açıklıyor Cumhur İttifakı. Fakat burada bu karşıt cephenin Erdoğan karşısındaki bütün kesimleri bir araya getirmek ve üstüne bu yetmiyor. Ve üstüne Erdoğan'a oy verebilecek Cumhur İttifakı'ndan oy alabilecek bir aday portresine ihtiyacı var. Bu portrenin yalnız şu anda ortaya çıkması mümkün değil. Çünkü bu ortaya çıkarsa, yani aday şu anda belirlenirse bu ittifakın içerisindeki dengeler sarsılacak bir. İkincisi, adayın şimdiden ortaya çıkması bu tartışmalarla beraber bu adaydan memnun olmayan kesimler tarafından adayın yıpratılacağı bir sürecin önünü açabilir.
Evet.
O yüzden de aynı zamanda bu adayın belirlenmesi ittifakı bozabilir. Yani bu aday belirleme sürecinden, adayın kimliğinden dolayı ittifak bozulabilir. O yüzden kimse ittifakı bozan bir rolde de olmak istemiyor.
Sayın Yılmaz, bu noktada şimdi HDP de önemli konu başlıklar arasında yer alıyor Millet İttifakı tartışmalarında.
Şimdi
Bir demokrasi tutum belgesi açıklandı partiden. O açıklamada Cumhurbaşkanlığı seçiminde herhangi bir ittifak içinde yer alma gibi bir arayışımız yok ifadesi vardı. Bu nasıl okunmalı?
Şimdi HDP'nin zaten pozisyonu çok enteresan Rasim Bey. Yani bir konuda mesela Millet İttifakı içerisinden Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı HDP'yi muhatap alarak görüşmeler ve bu Kürt sorunu etrafında bir çözüm üretilebileceğini söyledi. Burada HDP'nin böyle bir muhatap alma konusunda dahi bir karar veremediği, kendisinin muhatap olup olmadığı, kendisinin yanı sıra hangi aktörlerin muhatap olacağına ilişkin açık veya imalı açıklamalarda bulunduğu dikkate alınırsa HDP burada dikkat buyurun, yani hem eli yükseltmek hem pazarlığı ifade etmek hem de asıl karar verici kendisi olmadığını bilmenin getirdiği bir mecburiyetle bir pozisyon takınmıyor. Aslında hani girişte ifade ettiğim bu genel olarak Millet İttifakı çerçevesindeki henüz adayın ortaya çıkmayacağı, son ana kadar bekleneceğine ilişkin kanaatim HDP'nin pozisyonuna ilişkin olarak da devam ediyor. Bir de Rasim Bey şöyle bir durum var. Hani 2 seneden bahsettik ya. Şimdi bu 2 sene zarfında siyasetin parametreleri değişiyor, değişecek. Yani bu Erdoğan karşıtlığı üzerinden yürütülen bir kampanyanın yeterli olmadığını onlar da biliyorlar. Bu 2 sene zarfında seçim sattım haline girildiğinde gerçek anlamda adayın kim olacağı o zamanın gündemiyle de yakından ilişkili. Yani o zaman